ICA Connect uygulaması gerçekten arayüz olarak hayli kullanışlı, çok verimli bir uygulama. Uygulamayı kullanıyoruz. Bugün için birçok toplantı set ettik, toplantı ayarladık. Dün için de bir takım toplantılarımız vardı. Onlar da gayet güzel, keyifli geçti. Genellikle zaten burada yabancı acentelerle açıkçası bir araya gelmeyi planlıyorduk ve bunu da başardık. Program hayli kullanışlı. Herkese tavsiye ederim.
Yes, it is quite a useful application, especially for co-exhibitors to meet with new potential buyers and new potential partners. And we see that as a quite a useful application.
I use it to fix my appointment with them and to chat always with them and to scan the ID. So I have all their details after the end of the event.
Güzel ve çabuk yapabildim randevularımı. Etkin, birçok misafir, yani birçok görüşebileceğimiz yetkili kişilere daha çabuk ulaşabildik. Reklamımızı da böylelikle daha güzel yapabildiğimizi düşünüyorum. Verimli oldu.
Yes, we have used it, and also our travel agency, and it was a good experience for us. We have do a lot of meeting about we have utilized this application. It is a good idea to develop meeting and B2B with hosted buyer.
Ekipten kullananlar oldu. Hatta bir iki randevu da yaptık. O görüşmelerimiz de geldi. Muhtemelen önümüzdeki yıl daha efektif olarak faydalanacağız o sistemden de ama bu yıl başladık.